Polis silah arkadaşımız mesleki hayatı boyunca başarılı, sevilen.
Amin. Bihi ecmaîn. Allahümme erham ümmete Muhammedin. Ezanımız için canlarını ortaya koymuş bütün şühedayı, vatan evlatlarını, geçmişimizi
Yarın öğle namazına mütakip Sivas Ay Yıldız Camii'nde kılınacak cenaze
Yürüyüşü. İleri. Marş. İleri. Marş. Hıt alın. Marş bırak. Selam. Dur. Sas duruş. Sağa, sola dön. Yerlerinize. Marş.
Saygı duruşu merhum Harun Arslanbüke'nin özgeçmişinin okunması, İl Müftü Yardımcısı. Rahat. Hazır ol. Dikkat.
214.794 sayılı sicil sayılı polis memuru Harun Arslanbüken 15.08.1971 tarihinde Lütfü 98-2004 yılları arasında Tokat İl Emniyet Müdürlüğü'nde, 2004-2014 yılları arasında Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü'nde.
Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel Alemin, Türkiye'mizin dört anda toplanmamıza vesile olan merhum polis memurumuzun da ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. İhsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan sevabı vatan millet bayrak uğruna gözlerini kırpmadan canlarını feda eden bütün şehitlerimizin de ruhuna hediye eyledik ki ya seyyidel evveline vel ahirin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Marş!